Dilovası Belediye Başkanı Ramazan Ömeroğlu, TOKİ konutları birinci etap çalışmalarının tamamlandığını açıkladı. Başkan Ömeroğlu, altı yüz elli bir konutun hazır olduğunu ve Mart-Nisan aylarında vatandaşlara anahtar tesliminin yapılacağını belirtti. Ayrıca ikinci ve üçüncü etap projelerinin de başladığını ifade eden Ömeroğlu, Başkan Büyükakın'a ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na destekleri için teşekkür etti.
Birinci etap bitti. altı yüz elli bir konutumuz hazır. Mart, Nisan gibi vatandaşla teslimatlar yapılmış olacak, anahtar teslimleri yapılmış olacak.
Anahtar teslimi yapılacak.
Ve ikinci etap ve üçüncü etap projeleri de başladı, ihaleler yapıldı. Şu an yüklenici firmalar Tavşancıl'ımızda şantiyelerini kurma çalışmalarını yapıyorlar. Onlar da sürelerinde tamamlayıp teslim edeceklerini söylüyorlar. Burada ben hem Çevre Şehircilik Bakanlığımıza hem Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ediyorum gerçekten. Dilovası'na bu konuda gerekli hassasiyeti gösteriyorlar. İnşallah önümüzdeki yıllar içerisinde Dilovası'ndaki sanayiciyle iç içe olan bütün alanları biz e, Tavşancıl'a taşımış olacağız.
Kuzeye taşıyoruz.
Kuzeye taşımış olacağız. Dilovası artık e, o makus tarihinden kurtulmuş olacak. İnsanlarımız daha güzel yaşanabilir bir alanda yaşama fırsatını sağlamış olacak.
Dilovası Belediye Başkanı Ramazan Ömeroğlu geldiğinden beri zaten yıllardır bu sorun var. Sanayi, sanayi, sanayi. Sanayi olmazsa nereden ekmek parası kazanılacak? Nerede endüstriyel gelişme olacak? İşte Dilovası bu konuda çözüm buldu. Yerleşim alanı kuzeye kaydırıyor. Beraberinde sanayi güneyde, yerleşim alanı kuzeyde, Dilovası farklı bir yapılanmaya giriyor. Ve Ömeroğlu bu konuda ısrarlı. Ben görevim bitene kadar, olmadı takdir edilirsem devam edene kadar bu sorunları kökten çözmeye hazırım. Yeter ki Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve Ankara'daki ilgili bakanlıklar desteğini devam ettirsinler. Ahmet Sezgin, T V Haber, Dilovası.